Dostlar, arkadaşlar on Eylül iki bin yirmi saat on ikide aracı kurumlara şöyle hızlıca bakalım. En çok alanlar ve en çok satanlara. Şimdi net olarak da İş Yatırım sekiz yüz yetmiş iki milyonluk net alış var. Akbank'ta sekiz yüz kırk sekiz milyon, Ak Yatırım pardon. Garanti Yatırım arkadaşlar beş yüz altmış dört milyonluk net alış var. Tera, Halkbank, Marbaş, Oyak, Yapı Kredi, Gedik ve T E B de bunları takip ediyor. En çok satış yapan bakın arkadaşlar dün yine bu saatlerde iki milyar dört yüz milyonluk satışta Bank of America'ydı. Şu anda saat on iki on iki geçe itibariyle Bank of America yine net satış pozisyonunda arkadaşlar, iki milyar altı yüz milyonluk, haberiniz olsun. Ha, seans sonuna doğru toplama, toparlanma gelir mi? Dünkü gelmişti. Bakalım bugün de görebilecek miyiz? Arkasından A bir Capital, Yatırım Finansman, Info, H S B C, Turkish, Bulls Yatırım, Philips ve Trive ile Anadolu'da arkadaşlar en çok satışlar Bank of America ve arkadaşlar arkasından İş Yatırım'ın en çok aldığı sattıklarına şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. İlk önce Bank of'a baktığımız zaman en çok aldığı hisse arkadaşlar İş C T R kırk dokuz milyonluk net alışla ilk sırada. Koç Holding otuz dört milyonlu ikinci sırada. Emlak Konut, Marshall, Grand Türk Holding, A D S, P S G O, Katılım Ev, Ülker, Odin de en çok aldıkları iken satış kısmına baktığımız zaman Aselsan'da dört yüz seksen sekiz milyonluk net satışı var ki arkadaşlar Aselsan'a bugün çok ciddi güzel bir haber geldi. Ve seansı artı üç artı dört gibi açarken de şu anda artı birler civarında geziyor. Arkasından Türk Hava Yolları'nda üç yüz beş milyonluk net satış söz konusu Bank of'tan. Peker'den iki yüz doksan iki, Pegasus iki yüz elli yedi, Yapı Kredi yüz altmış beş, Tüpraş yüz yirmi sekiz, Bimaş seksen, Coca-Cola altmış üç, Toasa elli yedi, Froto'da elli üç milyarlık net satışta arkadaşlar Bank of America tarafından. Peki baktığımız zaman net alışta ilk sırada olan İş Yatırım'da arkadaşlar en çok aldığı Peker Gayrimenkul yüz otuz üç milyonla ilk sırada, Pegasus yüz on bir milyon, Yapı Kredi Bankası'nın yüz beş milyonluk almış gözüküyor. Tehol'da seksen dört, Türk Hava Yolları yetmiş üç, Aselsan altmış sekiz, T A V Havalimanları elli üç, Garanti kırk yedi, Emlak Konut kırk beş ve Batı Çim'de otuz dört nokta üç milyonluk net alışta, e, İş Yatırım tarafından. Koç Holding arkadaşlar elli milyonluk net satışı var. Arkasından Akbank, Cemaş, Adese, Coca-Cola, Turkcell, Çimbeton, Sinika, İşmen ve Katmer'de arkadaşlar sırasıyla en çok satış pozisyonunda olduğu İş Yatırım listeleri. İyi günler diyorum, sağ olasınız.